Değerli arkadaşlar merhabalar. En baştan T Y T matematik derslerimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu ardışık sayılar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar temel kavramların ilk sekiz dersini izleyen tüm öğrencilerimiz temel kavramlar ünitesinin ne kadar önemli bir konu olduğunu zannediyorum anlamışlardır. Hem T Y T'de hem de A Y T'de soru çıktığı düşünülürse T Y T'de yaklaşık dört, A Y T'de de yaklaşık üç soru geldiği hatırlanırsa ben temel kavramlar konusunun matematiğin en önemli konulardan biri olduğunu söyleyebilirim. Özellikle de bu dokuzuncu dersimizde öğreneceğimiz ardışık sayılarla matematik hayatımızda çok karşılaşacağız. Dolayısıyla sizden bu dersi çok daha ayrı bir dikkatle izlemenizi istiyorum. Peki ne öğreneceğiz hocam bu dersimizde? Ardışık sayıların tanımı ve özellikleri üzerinde duracağız. Daha önce ilk dersimizde öğrendiğimiz terim sayısı formülünü biraz daha ilerleteceğiz. Bir sayı dizisinin ortanca terimini bulmayı öğreneceğiz. Son olarak da sonlu bir ardışık sayı dizisinin elemanlarının nasıl toplandığını öğreneceğiz. Dilerseniz hemen ardışık sayıların tanımı ve özellikleriyle başlayalım. Nedir ardışık sayı bir öğrenelim hemen. Belli bir kurala göre ard arda gelen sayılara ardışık sayılar diyoruz. Örneğin bir, iki, üç şeklinde ilerleyen aralarındaki artış miktarı bir olan tam sayılara ardışık tam sayılar diyoruz. iki, dört, altı şeklinde ilerleyen sayılara ardışık çift sayılar, bir, üç, beş şeklinde ilerleyen sayılara da ardışık tek sayılar adı veriyoruz. Sanki burada hep doğal sayılar olmuş. İsterseniz hemen bunların negatiflerinden de bir örnek verelim. Örneğin eksi altı, eksi dört, eksi iki ve sıfır. Acaba bu sayılar da ardışık sayı mı? Bakalım. Aralarında belli bir kural var. Hepsi ikişer ikişer artıyor ve çift sayılar. Dolayısıyla bunlara da ardışık çift sayılar adı verebiliriz. Örneğin beş, on, on beş şeklinde ilerleyen sayılara bir isim vermek gerekirse hepsinin beşin katı olduğunu görüyorum ve beşer beşer arttığından dolayı bunlara da isterseniz beşin katı olan ardışık tam sayılar adı verebiliriz. Fakat arkadaşlar iki, dört, altı ve on. İşte bunlar ardışık sayı mıdır? Bir bakalım isterseniz. iki, dört, altı güzel gitmiş. Hep ikişer ikişer artmış ama sonrasında dört artmış. Dolayısıyla bunlara, dolayısıyla bu dört sayıya ardışık sayı adı veremiyoruz. Dilerseniz şimdi de harfli olarak ardışık sayı yazmayı öğrenelim. Hemen bana iki tane ardışık tam sayı söyleyin desem ilk akla gelen sayılardan ben söyleyeyim iki ve üç olsun. iki ile üçün aralarındaki farkı söyleyin dediğimde eğer büyükten küçüğü çıkartırsanız sonucu bir bulursunuz ama küçükten büyüğü çıkartırsanız sonucu eksi bir bulursunuz. O zaman haykıralım. Ardışık iki tam sayının farkı bir de olabilir, eksi bir de olabilir. Benzer şekilde ardışık iki çift sayının farkını keşfedelim.
Örneğin dört ve altıya bakalım. Aralarındaki fark iki ama hocam iki ve eksi iki yazıyor. İşte neden öyle yazıyor? Çünkü küçükten büyüğü çıkartırsam sonuç eksi iki, büyükten küçüğü çıkartırsam sonuç artı iki yapacaktır. Benzer şekilde ardışık tek sayılarında aralarındaki fark iki ve eksi iki olabilir. Ne işe yarayacak hocam bu bilgi derseniz, bu bilgi arkadaşlar şu işe yarayacak. Bana ardışık üç tane tam sayı söyleyin dediğimde ama herhangi birinin kaç olduğunu bilmiyoruz. İşte böyle durumlarda bilinmeyen kullanıyoruz. İlk sayıya A dediğimizde ardışık tam sayılar birer birer artacağından dolayı diğeri A artı bir ve sonuncusu da A artı iki olacaktır. Örneğin bana ardışık dört tane çift sayı söyleyin dediğimde ilkini söylemediğim için hemen bir harf vermek zorundayım. B diyelim ona da. Bir sonraki B artı iki olacaktır. İkişer ikişer arttığı için üçüncü sayı B artı dört, sonuncu sayı da B artı altı olacaktır. Benzer şekilde ardışık üç tane tek sayı söyleyelim. Birincisine C dediğimde ikincisi C artı iki, üçüncüsü de C artı dört olacaktır. İlk örneğimizde öğrendiklerimizi bir pekiştirelim. Önce okuyalım sorumuzu. Ardışık iki pozitif tam sayıdan küçük olanın dört katı ile büyük olanın üç katının toplamı yüz on beştir. Buna göre küçük sayı kaçtır? Arkadaşlar birçok öğrencimiz eğer bu sorunun şıkları olsaydı deneme sınavında da çıktığını düşünürsek bu sorunun, arkadaşlar bu sorunun deneme sınavında çıktığını düşünürsek şıkları da olacaktır. Ve ben üzülerek söylüyorum, birçok öğrencimiz bu soruyu deneme yanılma yöntemiyle yapıyor. Hemen C'den başlıyorum hocam ben diyor. Neden C'den başlıyorsun arkadaşım dediğimizde de vallahi hocam o meslek sırrı, onu söyleyemeyiz diyorlar. Siz siz olun, eğer bu soruları sadece değer vererek çözenlerdenseniz o zaman şimdi iki gözünüzü de açın. Ardışık iki pozitif tam sayı. Ardışık tam sayılar birer birer artar. İlkinin kaç olduğunu bilmediğimiz için bir harf veriyorum. A olsun. Diğeri bir fazlası yani A artı bir olacaktır. Bu küçük sayı, diğeri de büyük sayı olur. Şimdi o zaman soruda söyleneni uygulayabiliriz. Küçük olanın dört katı. E o zaman A'nın dört katı dört çarpı A yapar. Büyük olanın üç katı. O zaman A artı birin aman dikkat parantez çarpı üç yazmalıyım. Yoksa sadece üç ile A'yı çarpmış olurum. Bu ikisinin toplamı yüz on beşmiş. İşte denklemimizi kurduk. Gerisi kolay. Hemen üçü içeriye dağıtalım. dört A artı üç A artı üç eşittir yüz on beş. yedi A eşittir artı üçü karşıya atalım yüz on iki. yüz on ikiyi de yediye böldüğümüzde küçük sayıyı on altı buluruz. E bize de küçük sayıyı soruyordu. Dolayısıyla cevabımız on altı olacaktır. Demek ki arkadaşlar harfli olarak ardışık tam sayı seçebilmek birçok soruda bize hız kazandıracak. Yani bundan sonra deneme yanılma yöntemiyle hiç vakit kaybetmeyeceğiz. Hemen ikinci örneğimize geçelim. Önce okuyalım. sekiz A artı dokuz ve altı A eksi on bir ardışık iki tek sayıdır. Buna göre A sayısının alabileceği değerlerin toplamı kaçtır?
İşte arkadaşlar birçok öğrencimiz bu soruda da değer vermeye kalkıyor. A acaba kaç olsa falan diyor. Ama böyle bir soruyu değer vererek yapmak çok zor. Dolayısıyla bizim az önce öğrendiğimiz cümleleri hatırlamamız lazım. Az önce dedik ki ardışık iki tek sayının aralarındaki fark iki de olabilir, eksi iki de olabilir. Hemen bunun nedenini bir daha açıklayalım. Bana ardışık iki tek sayı söyleyin desem üç ve beş diyelim. Hemen bakıyorum üç ile beş arasındaki fark iki. Fakat büyükten küçük çıkarsa sonuç iki. E küçükten büyük çıkarsa o zaman da fark eksi iki olacaktır. E bize soruda hangisinin büyük olduğunu söylemediği için demek ki ben sekiz a artı dokuzdan altı a eksi on biri çıkartıp sonucu bir kere ikiye eşitleyeceğim. Bir kere de eksi ikiye eşitleyeceğim. Hemen şu parantezi dağıtıyorum. sekiz a artı dokuz eksi altı a artı on bir yapıyor. Şu işlemi bir devam ettirelim. sekiz a'dan altı a çıktı iki a. dokuz on bir daha yirmi yapacak. İşte ben iki a artı yirmiyi bir kere ikiye eşitleyeceğim. Bir kere de eksi ikiye eşitleyeceğim. Kimin büyük kimin küçük olduğunu bilmediğim için. Sol tarafı devam ettirelim. iki a eşittir eksi on sekiz. A eşittir eksi dokuz. Demek ki A'nın alabileceği ilk değer eksi dokuzmuş. iki A eşittir eksi yirmi iki. A eşittir eksi on bir. A'nın alabileceği diğer bir değer de eksi on birmiş. O zaman A sayısının alabileceği değerlerin toplamı yani cevabımız da kaç olacaktır? Eksi yirmi. Geldik üçüncü örneğimize. Önce bir okuyalım. A, B, C, D küçükten büyüğe dizilmiş. A, B, C, D sayıları ardışık çift sayılardır. Buna göre işleminin sonucu kaçtır demiş. Arkadaşlar bu soruyu iki yolla çözeceğim. Birincisi sizin yolunuz, yani öğrencilerin yaptığı yol. İkincisini de ben anlatacağım. Birinci yol yani öğrencinin yolu, herhalde hemen anlamışsınızdır. Değer verme yolu. E küçükten büyüğe dizilmiş, bunlar ardışık çift sayılarmış. E hemen akla gelen sayıları yazalım. iki, dört, altı, sekiz. Hemen yerlerine yerleştirelim. A'ya iki verdik. D sekiz, C'ye altı verdik. B de dört. ikiden sekiz çıktı eksi altı. altıdan dört çıktı iki. Eksi altıyı da ikiye böldüğümde cevabımız eksi üç olacak. Şimdi de ikinci yolla yapalım bakalım. A küçüktür, B küçüktür, C küçüktür, D. Arkadaşlar bunlar ardışık çift sayılardı. Ardışık çift sayılar olduğuna göre bunların her biri aralarındaki fark iki olacaktır. Hemen yazalım. A eksi D bölü C eksi B. Hatırlarsanız pozitif negatif sayılar dersimizde söylemiştik. Küçükten büyük çıkınca sonuç negatif çıkar. A'dan D çıktığına göre A küçük D büyük sayı, bir kere sonuç negatif olacak. A ile D arasında kaç fark var bir bakalım. üç tane iki fark var, yani altı fark var. O zaman A'dan D çıktığında sonuç eksi altı olur. C'den B çıktığında, yani büyükten küçük çıktığında bir kere sonuç pozitif. E aralarındaki fark da iki olacağından dolayı eksi altı bölü iki eksi üç olacaktır.
Burada hangi yol daha güzel tartışılır. Siz tahminen birinci yol diyeceksiniz. Fakat arkadaşlar ben değer vermeye karşı değilim ama değer vere vere birçok soruyu gereksiz uzattığımızı düşünüyorum. Hatta değer vere vere birçok sorunun normal çözümünü öğrenemediğimizi düşünüyorum. O yüzden de temel kavramların ilk dersinden beri ısrarla değer vermeden soruların nasıl yapıldığını öğretmeye çalışıyorum. Tabii ki seçim yine sizin. Şimdi de bir ardışık sayı dizisinde kaç terim olduğunu parmakla saymadan bulmanın yöntemini bir kez daha öğretelim. Bir kez daha diyorum, daha önceki bir dersimizde öğrenmiştik. Önce bir sayı dizisi yazalım. üç, sonra yedi olsun. Şöyle dörder dörder artsın. on bir, nokta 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 kaçta dursun? yüz yirmi üçte dursun. İşte acaba bu kümenin içinde kaç tane eleman var? Hocam ben bunları sayardım diyenlere sesleniyorum. Güzel arkadaşım, yüz yirmi üçe kadar bunu nasıl sayacaksın? Hocam biz nicelerini saydık diyenlere sesleniyorum. Yani bin iki yüz falan olsa ne yapacaktınız merak ediyorum. Hocam bizi büyük sayılar korkutamaz mı diyeceksiniz? Ne diyeceksiniz? Vallahi ben işin içinden çıkamıyorum. E peki ne yapacağız hocam? Daha önce de öğrendik. Bir kez daha öğrenelim. Arkadaşlar terim sayısı diye bir formül var. Nasılmış bu formül? Terim sayısı bir sayı dizisinin son teriminden ilk terimini çıkartıp o sayı dizisinin elemanları kaç kaç artıyorsa artış miktarına bölüp bir ekleyerek bulunuyor. Dolayısıyla İşte son terim, işte ilk terim üç. Artış miktarını da bulalım. Bu sayı dizisinin elemanları kaç kaç artıyor? dört dört artıyor. O zaman gerisini formüle bırakalım. Terim sayısı eşittir. Son terim yüz yirmi üç eksi ilk terim üç bölü artış miktarı dört artı bir. yüz yirmi üçten üç çıkarttım yüz yirmi. dörde böldüm otuz. otuz artı bir. Demek ki arkadaşlar bu kümede otuz bir tane eleman varmış. Hatta arkadaşlar matematik hayatımızı kolaylaştıran bir şey daha anlatmak istiyorum size. Diyelim ki bir sayı diziniz bir, iki, üç şeklinde başlıyor. Yüzde son buluyor. Acaba burada kaç tane sayı var? Birçok öğrencimiz bu terim sayısı formülünü sevecek. Sevdiğinden dolayı da bunlarda da uygulamak isteyecek. Doğrudur, uygulanır. Fakat arkadaşlar birer birer artıyor ya, bir de birden başlıyor. Son sayı kadar çıkacaktır. İnanmazsanız terim sayısı formülünü uygulayın. Yani burada yüz tane sayı vardır. İyi de hocam bunu ben biliyordum zaten. Arkadaşlar bunu herkes biliyor ama örneğin dörtten başlayınca uygulamıyor. dörtten başlayıp yüzde son bulursa işte burada kaç tane sayı var? Artık yüz tane diyemeyiz. Çünkü birden başlaması gerekiyordu. Ama pratik düşünelim hemen. Birden başlasaydı yüz tane olurdu. E kaç tanesi yok burada? bir, iki, üç yok. Yani üç tanesi yok. E üç tanesi olmadığına göre yüzden üç çıkartırsam demek ki doksan yedi tane terim varmış. Bakın ne öğrendiğimizin farkında olun. Hemen küçük bir soru yazayım sağ tarafa. Örneğin kırk küçük, x küçük yüz on olsun. Bu şartı sağlayan kaç tane tam sayı vardır diye soralım. kırk ile yüz on arasında. Değişik yöntemler var ama ben yine en güzelini anlatacağım. kırk bir, kırk iki diye devam ediyor. kırka eşitlik olmadığı için yüz dokuzda duruyor. Bakın birer birer artıyor ya. Hemen düşünüyorum. Birden başlasaydı yüz dokuz tane sayı olurdu. E kaç tanesi yok? İlk kırk tanesi yok. O zaman yüz dokuzdan kırk çıkarttığımda demek ki bu şartı sağlayan altmış dokuz tane sayı varmış. İsterseniz terim sayısı formülünün hayatımızı nasıl kolaylaştırdığını örneklerle bir anlamaya çalışalım. Dördüncü örneğimiz A kümesinin eleman sayısı kaçtır demiş. Hemen kümemizin içindeki elemanlara bir bakalım. beş, sekiz, on bir şeklinde ilerliyor. Yani artış miktarı üç olacak şekilde ve en son yüz yirmi beşte duruyor. Hemen terim sayısını yazalım. Terim sayısı eşittir. Bize ne lazımdı? Son terim yani yüz yirmi beş eksi ilk terim yani beş bölü artış miktarı üçer üçer arttığını görüyorum. Bölü üç artı biri de unutmuyorum. Hemen yüz yirmi beşten beş çıktı. yüz yirmi üçe böldüm kırk. kırka da bir ekledim. Demek ki bu kümemin içinde kırk bir tane eleman varmış. Beşinci örneğimiz çok öğretici bir örnek. O yüzden lütfen iki kulağınızı da açın. A sayısı veriliyor demiş. Buna göre A sayısının her terimi üç arttırılırsa A kaç artar demiş. Eğer terim sayısından haberim yoksa bu soruyu çok uzun bir yolla yaparım. Yani ilk önce söyleneni yaparım. Hemen sayıları üç üç arttırırım. Sonra birazdan öğreneceğimiz formülle eski A sayısını, sonra da yeni A sayısını bulmaya çalışırım. Sonra da bu ikisinin farkına bakarım. Kaç arttığını bulurum. Gördüğünüz gibi çileli bir yola girmişiz. Halbuki arkadaşlar terim sayısı diye bir şey var. Örneğin A sayısının her terimi diyor. O zaman ben A sayısında kaç tane terim olduğunu bulursam her terim üç artarsa terim sayısı çarpı üç artacaktır A sayısı. İşte bu kadar basit. Dolayısıyla benim hemen A sayısında kaç tane terim olduğunu bulmam lazım. Son terim eksi ilk terim bölü dörder dörder artmış artı bir. Hemen altmış altıdan altı çıkarttım altmış. dörde böldüm on beş. Artı biri unutmuyorum. Demek ki A sayısında on altı tane terim var. on altı tane terimin her biri üç artarsa o zaman A sayısı on altı çarpı üç kırk sekiz artacaktır. Arkadaşlar terim sayısı formülünün hayatımızı ne kadar kolaylaştırdığını bir kez daha görmüş olduk. O yüzden siz siz olun, lütfen terim sayısıyla barışın. Artık yazarak ya da parmakla saymaktan vazgeçin. Şimdi de ardışık sayı dizisinin ortanca terimini bulmayı öğretelim. Arkadaşlar ortanca terim bir sayı dizisinde baştaki terimle sondaki terimin Toplamının yarısıdır. Yani siz buna yabancı değilsiniz. Örneğin bir sayı doğrusunda bir ile beşin tam ortasında kaç vardır dediğimizde yaptığımız hareket aslında bu. bir ile beşi toplayıp ikiye bölmek bize bir ile beşin tam ortadaki sayısını yani üçü verecektir. O zaman ardışık sayılarda da bu böyle. Baştaki terimle sondaki terimi toplayıp ikiye bölersek ortanca terimi buluruz. Fakat arkadaşlar ortanca terimle ortadaki terim her zaman aynı değil. O yüzden şimdi anlatacağımı dikkatle dinleyin. Mesela bir, iki, üçün ortanca terimini bulalım. E bir, iki, üçün ortanca terimi görünüyor hocam zaten. Ama bulalım biz yine. bir ile üçün toplamının yarısı. Yani kaç olacak? iki. Peki bir, iki, üç, dördün ortanca terimini bulalım. İşte ortanca terim deyince ortadaki terim zannedenler burada bir duraksıyor. Neden? Çünkü bir, iki, üçün ortası yok hocam diyorlar. O yüzden dikkat edin, ortadaki terim yazmıyoruz. Ortanca terim. Aslında istatistik diye bir konumuz var. Orada biraz daha detaylı anlatacağız. Biz yine baştakiyle sondakini toplayacağız. bir ile dördü toplayacağız. ikiye böleceğiz. iki buçuk yapacak. Demek ki bu sayı dizisinin ortancası iki buçukmuş. O zaman şunu anladık. Ortanca terim her zaman sayı dizisine ait bir terim olmayabilirmiş. Peki acaba ortanca terim matematikte ne işimize yarayacak? Arkadaşlar size az önceki bir sayı dizisini tekrar yazayım. üç, yedi, on bir diye başlamıştı. Kaçta dursun bu sefer? yüz altmış üçte dursun. Burada kaç tane sayı vardır desem onu terim sayısıyla buluyoruz. Peki ortanca terim kaçtır desem onu da ortanca terim formülüyle. İşte arkadaşlar bu ikisinin çarpımı, yani ortanca terimle terim sayısının çarpımı ardışık sayıların toplamını bulmamıza yarıyor. Dolayısıyla üçten yüz altmış üçe kadar dörder dörder artan sayıların toplamını merak ediyorsanız ortanca terimle terim sayısını çarpmanız yeterli. Hemen burada uygulayalım isterseniz. Ortanca terim baştaki terimle sondaki terimin toplamının yarısıydı. Terim sayısı da son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı birdi. Hemen işlemleri de bitirelim. yüz altmış altıyı ikiye bölelim. seksen sekiz çarpı sağ tarafta kırk bir çıktı. Artık seksen sekiz ile kırk biri de daha sonra çarparız. İsterseniz hemen altıncı örneğimizde uygulayalım. A ve B sayılarının toplamının değeri kaçtır demiş. Bakıyorum hemen A sayısına, üçer üçer artmış. Sonra B sayısına bakıyorum. O da dörder dörder artmış. Güzel. İşte hemen A sayısını bulalım. Meğer ardışık sayıların toplamlarını bulmak için ortanca terimle terim sayısını çarpmamız yeterli olacakmış. Ortanca terim nasıl bulunuyordu? Baştaki ile sondakinin toplamının yarısıydı. O zaman yüz yirmi iki ile ikiyi toplayıp ikiye böldüm. Terim sayısı nasıl bulunuyordu? Son terim eksi ilk terim bölü Artış miktarı üçer üçer artıyordu. Artı bir. Hemen yapalım işlemlerimizi. yüz yirmi iki, iki daha yüz yirmi dört. yüz yirmi dördü ikiye bölelim. altmış iki yapar. Çarpı. Burası da kırk bir yaptı. Hemen altmış iki ile kırk biri sol tarafta çarpalım. altmış iki, dört kere iki sekiz, yirmi dört, iki, dört, beş ve iki. O zaman A sayımız iki bin beş yüz kırk iki oldu. Hemen B sayımızı da hesaplayalım. B sayısı eşittir. Yine ortanca çarpı terim sayısı. Ortanca nasıl bulunuyordu? bir ile seksen birin toplamının yarısı. Terim sayısı seksen bir eksi bir bölü. Bu sefer B sayısının terimleri dörder dörder arttığı için bölü dört artı bir ekledim. Hemen seksen ikiyi ikiye bölüyorum kırk bir çarpı. Hemen sağ tarafı da yapalım. A sağ tarafta kırk bir yaptı. kırk bir çarpı kırk biri hesaplayacağız. Hemen onu da şuraya çarpalım. kırk bir, dört kere bir, dört, on altı, bin altı yüz seksen bir yapacak. İşte A sayısı, işte B sayısı. İkisinin toplamını sormuş. O da size ödev olarak kalsın. O zaman arkadaşlar ortanca terimle terim sayısı ne işe yarıyormuş? Bunu bir kez daha tekrar edelim. Bir ardışık sayı dizisinde ortanca terimle terim sayısı çarpıldığında o sayı dizisinin elemanlarının toplamı bulunuyormuş. Yedinci örneğimiz iki bin on üç yılında çıkmış çok güzel bir soru. Hemen okuyalım. Bir A kümesinin elemanları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. sekiz ardışık tek sayıdan oluşmaktadır. Kümedeki elemanların toplamı en büyük sayının altı katından altı fazladır. Buna göre A kümesinin en küçük elemanı kaçtır demiş. Hemen dikkat çeken yerleri işaretleyelim. sekiz ardışık tek doğal sayıdan oluşuyormuş. Kümedeki elemanların toplamı en büyük sayının altı katından altı fazlaymış. Hemen kümenin en küçük elemanı yani birinci sayıyı yazalım. Birinci sayımız kaç olduğunu bilmiyoruz. Zaten onu soruyor. O zaman hemen bir harf verelim. Birinci sayımız A olsun. İkinci sayımız e, kümenin elemanları ardışık tek sayılardan oluşuyordu. Ardışık tek sayılarda iki iki arttığına göre demek ki ikinci sayımız A artı iki şeklinde olacaktır. Hemen üçüncü sayımızı da yazalım. A artı dört. İşte nokta nokta nokta. Acaba sekizinci sayımız ne olacak? A artı kaç olacak? Şimdi onu bulalım. Birçok öğrencimiz tek tek yazmaya kalkıyor. Hadi sekiz sayı olduğu için yazdınız diyelim. on sekiz sayı olsaydı ne yapacaktınız? O yüzden şimdi anlatacağım pratik yolu güzel dinleyin. Arkadaşlar biz iki eklemeye ikinci sayıdan itibaren başlıyoruz. Yani ilk sayıdan sonra iki ekliyoruz. Burada sekiz tane sayı olsa da son sayıya ulaşmamız için yedi kez iki ekleyeceğiz demektir. E yedi kere iki on dört yaptığına göre demek ki sekizinci sayımızın yanında artı on altı değil artı on dört yazıyormuş. Bu çok pratik bir yoldur arkadaşlar. Sizi son sayıyı bulurken çok rahatlatır.
O yüzden lütfen bir kez daha dinleyin. sekiz sayı olmasına rağmen biz ikinci sayıdan itibaren iki eklemeye başlıyoruz. O zaman sekiz eksi bir, yedi kez iki ekleyeceğiz demek. Dolayısıyla A'nın yanına artı on dört yazdım. Hadi denklemimizi de kuralım. Ne diyordu? Bu kümenin elemanlarının toplamı. Hemen bu kümenin elemanlarının toplamını yazalım. sekiz tane sayı var. Her birinde A var. Dolayısıyla sekiz tane A oradan geldi. Sonra yandaki sayıları toplayacağım. iki artı dört artı nokta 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 on dört. İşte bakın ikiden on dörde kadar olan sayıların toplamı lazım oldu. Hemen toplayalım. Bunlar nasıl toplanırdı? İsterseniz şöyle sağ tarafa toplayalım. İlk önce ortanca sayıyı bulalım. iki ile on dördün toplamının yarısı. Şimdi de terim sayısını bulalım. on dörtten iki çıkartalım. Bölü iki artı bir. Hemen şurası sekiz yapacak. Sağ tarafa bakıyorum. Orası da yedi yaptı. Dolayısıyla yedi kere sekiz elli altı. Demek ki ikiden on dörde kadar olan sayıların toplamı elli altıymış. Peki kümenin elemanları toplamı, yani sekiz A artı elli altı kime eşitti? En büyük sayının altı katından altı fazlaydı. O zaman sekiz A artı elli altı eşittir. Kümenin en büyük elemanı A artı on dört. Bunun altı katından, aman dikkat parantezle yazıyorum, artı altı. Hemen altıyı içeriye dağıtıyorum. sekiz A artı elli altı eşittir. altı A artı altı kere on dört seksen dört artı altı. altı A'yı sol tarafa atıyorum. iki A kaldı. seksen dört altı daha doksan yapar. Sol taraftan da eksi elli altı geldi. iki A eşittir. doksandan elli altıyı çıkarttım. otuz dört. Dolayısıyla A sayımız on yedi oldu. E, A kümesinin en küçük elemanı kaçtır diyordu. Biz de A kümesinin en küçük elemanına A demiştik. Dolayısıyla cevabımız on yedi olacaktır. Arkadaşlar ardışık sayılarla ilgili çözeceğimiz sorular bitmedi. Bunları onuncu dersimizde yeni nesil sorularla beraber çözeceğiz. Şimdi dilerseniz bu dersimizde neler öğrendik bir tekrar edip dersimizi bitirelim. Ardışık sayıların tanımını öğrendik. Belli bir kurala göre ard arda gelen sayılara ardışık sayılar denir dedik. Ardışık iki tam sayının arasındaki farkın bir ya da eksi bir olduğunu, yani büyükten küçük çıkarsa bir, küçükten büyük çıkarsa eksi bir olduğunu, benzer şekilde ardışık iki çift sayının ve ardışık iki tek sayının farkının da iki veya eksi iki olabileceğini öğrendik. Sonra matematik hayatımızı en çok etkileyecek formüllerle tanıştık. Bunlardan birincisi terim sayısı, ikincisi ortanca terim. Bu ikisinin çarpımıyla da terimler toplamının bulunabileceğini öğrendik. Son olarak da ardışık tam sayılarla ilgili çok güzel bir pratik yol öğrendik. Örneğin birden başladığında ardışık tam sayılar kaçta bitiyorsa son terim kadar elemana sahip olduğunu öğrendik. Bunu nasıl kullandık? Örneğin beşten başlayıp doksanda son bulan kaç tane sayı var denildiğinde terim sayısı formülüyle de yapabilirdik ama birden başlasa doksan tane, ilk dört tanesi yok, doksandan dört çıkarttık, seksen altı tane olduğunu öğrenmiş olduk. Arkadaşlar bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi davranın.